Su buzun neresinde ise ahiret de dünyanın orasındadır. Yani buz suyun donmuş halidir. Dünya ise ahiretin donmuş hali, en dış kabuğu. Ustad şuna öyle diyor. Dünya ve alemi şehadet ahiret üzerine, alemi gayb üzerine tenteneli bir perdedir. Perde neredeyse, örtü neredeyse örtülen de oradadır. Evet abim.
Tekrar edebilirim.
Bak, örtü neredeyse örtülen de oradadır.
Dünya ve ahiret.
Dünya ve, yok öyle demiyor. Alemi şehadet ve dünya alemi gayb üzerine, alemi gayb üzerine tenteneli bir perdedir diyor. Perde iki manaya geliyor. Bir, örten, iki sinema perdesi gibi içerisini dışarıya ifade eden toprak perdesi. Yani çekirdeğin içini biz gözle göremiyoruz. Toprak diyor ki ver bana benim. İçinde ne olduğunu ben sana göstereceğim. Atıyorsun tak dışarıda. Buna perde deniliyor, toprak perde. Sinema perdesi ya, böyle perde. Oraya film orada aksediyor. Yani varlığın ifade edildi. Onun için dünya ve alem-i şehadet alemi gayb üzerine tenteneli bir perdedir. Örtüdür. Örtü neredeyse örtülen de oradadır. Buz neredeyse su da oradadır. Ustada geç, bir daha şey yapayım. 409 mektubat. 18.000 alemi bir gül goncası gibi birbiri üstüne bindirilmiş bütün alemleri bu alem içinde gördüm diyor. 409 mektubat. Yani bir gül goncası var ya. Bir perde, bir perde daha, bir perde, bir perde daha, bir perde, bir perde daha, bir perde, bir perde daha. Bak Aydın dikkat et. 18.000 alemi bu alemde gördüm diyor. Anladım, fark ettim, düşündüm, hissettim demiyor. Gördüm diyor. Mektubat 409. Nerede görmüş? Bu alemde. Abi neresi? Bu alem gördüm, bu bizim gördüğümüz fiziksel alem. Buna küre arz denilir. Yani burası iki tanedir. Bir ustad şey kullanıyor. Bu sen tahkik okuduğun için söylüyorum. Bir dünya var, bir de küre arz. Küre arz bu ağaç var ya, ağaçlar, bitkiler falan, kuşlar falan. Bu fiziksel aleme küre arz denilir. Dünya ise 18.000 alemin bu alemdeki cem hali.
Şimdi o haletin, senin o güzel haletin nereden geliyor işte? Şu uçtu, araladı burayı. Orayı araladı, arkayı araladı. Buz neredeyse su da oradadır. Su neredeyse hidrojen oksijen de oradadır. Hidrojen oksijen neredeyse esir de oradadır. Ben hiçbir yere gitmiyorum bak. Buz neredeyse su oradadır. Su neredeyse H2O da oradadır. H2O gene aynı yerde. Bak ahirete gidiyorum. H2O neredeyse enerji de oradadır. Esir de oradadır. Madde hayat da oradadır. Madde hayat. Her şeyin aslı ne doğru gidiyorum arkadaşlar. Buzun aslı sudur. Suyun aslı H2O'dur. Ama hepsi aynı yerdedir. Hiçbirisiyle bitişiği yoktur. Aralarında sonsuz mesafe var. Buza bak, hidrojen oksijene bak. Hakikat farklılığı aynı yerde olmasına mani değil. Mani olmuyor. Ama bu kitap götür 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 yığılır. Çünkü aynı boyutta. Fiziksel boyut. Ama bir <laughs> flash belleği tart. Bellek, hafıza kartını 10 miligram. 100 tane film yükle. Sesler var. Görüntü var. Flash belleği tart. 10 miligramdır. Şimdi kaç miligram olur?
Aynısı.
Ha?
Aynısı.
Aynı, hiç değişmez ki. Nereye girdi o zaman? Sıfır kütle mi? Evet. Sıfır kütle. Ama bir sürü oynayan adamlar var orada. Filmde oynayan adamlar var. Sesler var. Manzaralar var. 10 miligram flash belleğe 100 tane film yükledik. Şu flash bellek aynı gram. Maddesiz bak. Maddesiz madde.
Yani o
Aynı yerde 100 film. Mekansız mekan. Çekirdeğe, koca ağacı sıkıştıran. Maddiğin Allah. Bu Allah'ındır. Suyu, ateşten suyu çıkartan Allah. Hidrojen oksijen. Söndürücü su. Hakikaten Allah harika ya. Elhamdülillah. Nasıl yapıyor? Ben de bilmiyorum. Ama iyi yapıyor. <laughs> Çok hoşuma gidiyor Allah. Allah. Allah çok hoşuma gidiyor ya. Elhamdülillah. Şükürler olsun. Bunu yapacak? Zıttı zıttına koyacak. Seni ahirete koymayacak. Böyle bir şey olur mu o zaman? Niye masraf ediyor ya? Bu dünyanın sonunda ahiret yoksa dünyanın mantığı mı var? Niye masraf etti ya? Allah'ını seversen. Bu dünyadan sonra ahiret yok. Tamam da ne o zaman niye ettin masraf ki? Hanginiz aldığınız maaşı, vallahi en yüksek euro ne kadardır?
Maaş mı abi?
Euro, kağıt para. 500 mü?
500.
500.
İyi bilirim abi.
Hanginiz 500 euroyu olan bu kağıdı hiç yandığını görmedim ya? Bir bakayım diye yakanınız var mı?
Vallahi yürek ister işte.
Yürü.
500 lirayı bir arada gören fazla çıkmıyor hocam. <laughs> Yani yakamaz onu.
Peki sen malını yakmayasın diye bu donanım verilmiş sana. Bu sistemle yapıyorsun yakmamayı. Seni bununla donatmış, malını yakma. Değil mi? Seni yaratan böyle yapmış. Peki malını telef etme, yakma diyen, o sistemi yapan Allah kendisi malını telef eder mi? Sen kağıt paranı yakmıyorsun da seni diriltmemek üzere seni hiçliğe atıp yakar mı? İsraf eder mi? 7,5 milyar insan var şu anda dünyada. Maziyi demiyorum, geçmişi, geleceği de demiyorum. 7,5 milyar insanın aklını yapan aklı kül, ilmi muhit ezeli Allah. 7,5 milyar insanın aklını yapan akıl. Akılları diriltmemek üzere toprağa sokup, çürütüp akılsızlık yapar mı? Bu akıl bunu yapmaması lazım. 7,5 milyar insanın aklını yapan, insanları tekrar diriltmemek üzere toprağa dönüştürüp akılsızlık yapmaz. 7,5 milyar aklın ustası, akılların ustası.
Neden yapmaz?
Çünkü akıl bunu iktiza ediyor. Madem iman bu alemde bu tesirat azime yapar, madem bu keyif bize veriyor, bu güzel bir sohbet veriyor bize, iman veriyor bunu. Arkadaşlar, şu anda aldığınız tat var ya tat, imanın lezzeti, imanınızdan lezzet alıyorsunuz. Bunu gavur değil hayal, değil rüyasına bile girmez imanın lezzetini. İmanın lezzetini tadan bilir. Balı anlatırsınız ama balın tadını anlatamazsınız. <clears throat> Yanımızda olan bal. İmandan bahsederiz ama iman etmedikçe imanın lezzetini tadamazsın. Ben çocuğu çok severim ama babası gibi hissedemem. Anası gibi zevk edemem. Öyle değil mi? Olmaz yani. Madem iman bu alemde, sevgili kardeşim şu cümleye bak ya. Madem iman bu alemde bu tesirat-ı azimeyi yapar, böyle bize öteleri buraya taşır iman. Elbette Dar-ı Beka'da öyle bir semerat, ahirette öyle bir semereler, öyle bir meyve ve füyüzat olacak ki, öyle feyiz yani enerji boyutları, dalga boyları, tamam mı? Öyle bir füyüzat, feyiz, feyzi nasıl anlatayım? Ruhsal zevkler olacak ki bu dünyadaki akıl ile onlar ihata edilmez ve tarif edilemez.